Bugün aynadan aura rengimizi belirleyeceğiz. Şuradan göreceğim galiba. Telefonun içinden çıkan bir sesle telefonu soğutacağız. Şimdi ölçüyorum bir daha. Mandalina'nın içinde maytap yakabilir miyiz? Ve onu bir lambaya dönüştürebilir miyiz? Yakıyorum. İşte bugün bu efsanelerin peşine düşeceğim. Efsane mi gerçek mi formatını size tekrar hatırlatayım. İnternette gördüğüm ilginç videoların gerçekten olup olmadığına bakıyorum. Eğer olursa gerçek, değilse efsane diyorum. Ne zaman çektik biz bu videoyu ilk? altı senesi falan var herhalde. altı yıllık format, yüzlerce video. Şimdi yenisini çekelim. Hadi başlayalım. Son dönemlerde hayatımda gördüğüm en ilginç efsane gerçek videolarından biri. Herif mandalinanın içine maytapı koyuyor, mandalina lambaya dönüşüyor. Olur mu bilmiyorum Seko.
Müthiş.
Yanar mı yani? İçi sıvı.
Yanarsa çok iyi.
Yanarsa patlayabilir.
Patlamış demek.
Evet, yanarsa zaten patlamış demektir. Deneyelim. Mandalina burada. Şöyle tersten koyuyorum Seko içine doğru. Ne diyorsun?
Göreceğiz. Şunu da kapatayım ben sen yakınca.
Evet evet. Kapatalım hatta. Bir kapanınca ne oluyor görelim. Yakıyorum. Ay çok heyecanlı. Olmadı. Farklı bir şey deneyeceğim.
Hiç yanmamış.
Evet, içeriye kadar gitmemiş. Maytapların suyun altında da yanabildiğini biliyorum. Ama birkaç tanesinin. Şimdi birkaç tane sokacağım içine. Bir tanesi olmuyormuş, onu gördük. Şunları şöyle bir birbirine geçirelim. Ayrılmasın istiyorum.
Kapatıyorum.
Kapat bakalım. Hı, bence şimdi olacak. Oluyor.
Aa, çok güzel oldu.
Vallahi oldu.
Çok güzel oldu.
Çok güzelmiş lan. Ha Musab? Sekom beğendin mi?
Bayıldım ya, müthiş oldu. Hiç ümidim yoktu.
Oldu lan. Ama bir taneyle olmadı. Şimdi bu efsane mi gerçek mi? Bana bunu söyle.
Bu gerçek.
Gerçek.
Bence bizim bizim
O kullandığım maytabın türü farklı.
Belki evet.
maytap tırttı bence.
Olabilir. Yo, tırt değil, güzeldir aslında Feza. Yani gerçekmiş. Ya şu denge meseleleri var biliyorsun Sekom. Kürdana çatal takıyordun, bir şeyler falan böyle hani ucunda duruyor falan.
Altına su şişesi falan.
Patates de yapmış herif. Üç tane patatesi böyle küp küp. Küp olmadı ama olsun, önemli değil. Üç tane patatesi kürdana takıyor, böyle duruyor. Deneyelim duracak mı? Patatesi ortadan ikiye bölüyorum Sekom. Böyle ters koyuyorum. Sonra küp yapacağız.
Şöyle yapıyorum. Şu kenarlarını da düzelteyim. Ve hemen hemen eşit olması lazım çünkü şeyin ya, küplerin ya. Şimdi bunu doğru üç şekle bölebilirsek. Evet. üç tane küp. Şimdi birini tam ortadan geçiriyoruz Sekom. Ucu hafif dışarıda kalacak. Şu. Tamam mı? Sonra diğer küpleri, uçları çok az böyle dışarı çıkacak. Sonra yanlarına. Evet, malzeme hazır. Ama eşit olması lazım. Biraz şöyle yaparsak daha iyi olacak. Heh, oldu mu? Yok, biraz daha yatık. Heh, oldu. Şimdi bir kürdan daha. Onu da tam böyle şunun üstüne koyuyoruz. Sonra bunu buraya mı koyacağız? Oğlum bu olacak galiba Seko.
Alttakinin ucunu birazcık böyle şey mi yapsam?
Evet, kütleştireyim. Bu da sallanıyor lan. Lan elleri titreyen insanım ben. Ay, işin kötü tarafı ne biliyor musun? Ucunu şaşı görüyorum. O kadar küçük ki. Bir yerde bir ağırlık.
Sanki az önce sağ taraf daha böyle ağır basıyor gibiydi.
Hı hı. Şu sağ taraftaki ağırlık ağır kaçıyor Seko.
Aha.
Oha oha.
Oğlum ne güzel lan.
Çok güzel ya. Bir hafif döndür bakayım.
Yok.
Üfle.
Aa. Ben hiç beklemiyordum ha.
Oldu lan. Musab ister misin? Ha? Dengede durursun. Allah Allah oğlum ya. Ya şu fizikçiler çok enteresan adamlar. Ciddi söylüyorum.
Ben olmaz diyordum bu ya.
Ben de olmayacak gibi diyordum ya.
Videoda hatta kürdanı böyle koyuyor ya diyordum yapıştırıyorlardır bunu.
Aha.
Aa.
Yani ucundan da oluyor bak, dibinden de, biraz daha yukarıdan da oluyor. Şaşkınlıklardan şaşkınlıklara. Neyse vurmayayım.
Döndür döndür.
Ama, ama şeye yapıştı. E, tamam işte oldu. Efsaneymiş. Ay pardon ya. Gerçekmiş. Lahanayı alıyor, kaynatıyor. Mavi su çıkıyor mor lahanadan. Olur mu ya? Ben orada bile bu videonun patlayacağını düşünüyorum.
Olmayacak gibi.
Değil mi? Olursa inanılmaz gerçekten.
Görsel şölen.
Sonra limonla onun rengini değiştiriyorlar falan. Şu bir önce bir kaynatalım bakalım. Gerçekten maviye ulaşabilecek miyiz? Sonrakileri geçiyorum. Şimdi koyuyorum Musab. Koyacağız ve bekleyeceğiz mi? İyi bakalım. Biraz bekleyelim bakalım ne olacak göreceğiz. Mavi olacak mı bu su merak ediyorum.
Şimdi kaynattık, harbiden mavi oldu lan. Orada bir gönlümü kazandı bu efsane. Limonla ne oluyordu? Pembe mi oluyordu? Çok merak ediyorum ya. Oldu lan.
Oluyor mu?
Seko.
Aa evet lan.
Abi ya şu neydi bunlar şey lan adını bile unuttum.
Kimya.
Kimyada bir şey deniyordu bunlar. Baz maz bir şey deniyordu da unuttum. Karbonat. Biraz tonu değişmesi lazım. Oha yeşil oldu lan. Bildiğin yeşil oldu. Turkuaz oldu aslında. Sirke ne yapıyordu? Allah Allah. Ya ne acayip acayip. Şu kimya işleri çok ilginç işler ya. Gerçekmiş. Videoda ne varsa gerçekmiş. Ya şu kutu içeceklerin patlama olayı Musab sıkıntı. Bir anda patlayabilir Musab elinde, dikkat et, tamam mı? Yani sallıyor mesela abi. Sallıyor sallıyor, sonra bir iki hareket yapıyor. Güzelce böyle patlamıyor. Bence öyle daha çok patlar ama yani patlamayı, ama yine de bir deneyelim patlayacak mı patlamayacak mı? Şimdi kolayı alıyor, sallıyor. Bu kadar bile yeter herhalde.
Patlaması için yeterli.
Evet. Sonra böyle hiç iyi hissetmedim. Bu kafamda bir şey var. Hiç bu güzel şeylere gitmiyor. Güzel yerlere. Musab sen yapar mısın?
Yok abi sağ ol.
Ama sen daha alışkınsın. Ay, sen patlatmadan seviyorsun ya kolayı. Oldu mu?
Söylediklerine göre olmuş olması lazım.
Yani bu olacak mı şimdi?
Bence iyice bir kere bir komple hiç durmadan salla, sıvazla, aç.
Bir daha diyorsun. Yapıştır. Salladım. Bayağı sert yapıyorum ki işe yarasın.
Çok saçma ya.
Çok saçma abi. Şöyle yapayım. Patladı ve yandık. Ya bu olur mu abi ya? Gözünü sevdiğim Musab. Her şeyi kendin gibi zannediyor. Al bunu. Al bunu buradan.
İyi büyük patlamadı.
Evet yani Allah'tan üstümüze başımıza patlamadı. Efsaneymiş. Sekon Toms ayakkabılar çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne çirkin ayakkabılardı onlar.
Bende vardı.
Ben gayet beğenirim abi.
Çok severdim. Bir de Bruce Lee ayakkabısı.
Tam onu diyecektim abi. Bruce Lee mi görmüş hayatında? Oğlum biz onlarla büyüdük. Neyse. Şimdi uzun çorabı babet çorabına dönüştürüyor ama Toms'a da benziyor böyle bir bakımdan. Yani babet çorap olacak mı acaba?
Sonunda gerçekten Toms gibi oluyor.
Evet, Toms gibi oluyor, sonra ayakkabı giyiyor üstüne. Şimdi abi adam ne yapıyor? Çorabı buraya kadar getiriyor bir seko. Şuraya kadar getiriyor. Sonra şunu şuradan Ha, şöyle yapıyor. Heh, tamam şöyle yapıyor Seko. Onu da ayağı herhalde otuz beş numara.
Ya da çok esnek bir çorabı var abi.
Yani baksana bu kaldı burada.
Spor çorabı var mı sende?
Buna spor çorabı lazım herhalde. Tozluk bakıyorum. Şimdi bu çoraplı olmadı. Böyle senin dediğin gibi böyle hani lastiği bol bir çorap deneyelim. Allah'ım ya yok kanka. Yani daha da öne alayım. Alakası yok abi. Yani herifin ayağı otuz dört numara, ben sana söyleyeyim. Çocukta falan deniyorlar bunu.
Bir de gerek yok yani. Babet çorabı istiyorsan babet çorabı al.
Evet. Babet çorabı al. Yani daha pahalıya babet çorabı yapıyorsun. Yani efsane olmasıyla beraber saçma.
Ki olsa da çok rahatsız görünüyor ya.
Tabii canım, her tarafında potluk yapar o. Yaramaz. Efsane. Sekom, sürtünme elektriği var ya, sürtünce oluyor Musab. Böyle sonra saçına tutarsın, artık nereye tutarsan orayı bir hareketlendiriyor. Arkadaş kalemi böyle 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 sürtüyor. Sonra böyle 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 yapıyor. Kapağını pıt diye kapak mıknatıslı gibi. Olur mu sence?
Bana biraz fake gibi geldi.
Bana da öyle gibi geldi ya.
Ama üst üste iki kişi aynı şeyi yapmış.
Orada bir
Bir acaba dedirtiyor.
deneyelim. Şimdi ne yapıyor? İnşallah şeyde yeni çizilmese bari.
Mürekkebe bakmasın.
Hmm. Bakalım. Gerçi bu sentetik kumaş. Belki de pamuklu gerekiyor olabilir ama deneyelim. Olmadı Musa. Soyunayım bari. İzlenmek için soyunacağız. Buraya yapıyorum şimdi. Dur şunu şöyle alayım da. Yandım, tutuştum Seko. Bizi kandırdılar mı? Bir de buraya sürteyim. Ya, olmuyor yani.
Kapağı da sürt.
Aa, ama bir şey oluyor ya. Dur bakayım Seko.
İyice mi yapmak lazım acaba?
Ya takınca sanki böyle bir şey oldu gibi.
Bu anca böyle harbiden giydiğinde elektriklenen montlar falan vardır ya. Ya onda ya da saçta maçta belki.
Yok abi yok. Yok canım. Saça sürtelim. Seko saçına sürteyim mi?
Ben şimdi çekim yapıyorum.
Ha, kendiminkine sürteyim o zaman. Ay, iyi geldi ha. En olmadı böyle şey yaparız.
Ya bir kere şu hareket çok yalan ya.
Ya abi çok kolpaymış ya.
Nasıl yapıyor abi adam?
Yapam yapmıyor.
Mıknatıs falan mı koyuyor?
Olabilir. Yani ama saçma sapan bir şey yani. Efsaneymiş.
Seko, auran ne renk senin auran?
Benim mi? Hakidir herhalde.
Haki aurası. Senin auran ne renk?
Hiçbir fikrim yok vallahi.
Seninki siyah.
Benimki siyah. Bir bakalım mı? Arkadaş telefonu aynaya tuta tuta o aynadan göre göre zoomluyor mumluyor. Kendi aurasının rengini buluyor.
Kanka telefonda otomatik beyaz dengesi diye bir şey var herhalde.
<laughs> Evet, değil mi? Oradan istediğini ayarlarsın. Bir bakalım. Evet, şimdi geldik. Aynadan bakıyorum kendime. Zeynep sessizlik. Şşş. Aurama bakıyorum. Şuradan göreceğim galiba. Mor pembe bir renk çıktı Seko. Bakayım mı mor pembe ne? Bakıyorum. Auram neymiş? Mor pembe. Aşk, neşe, sağlık Musab.
Bence güzel.
Gel sen de bak. Bak bakalım senin auran ne?
Telefona dolacağım değil mi?
Evet.
Benim oğlum bir bak bakayım siyah beyaz gibi ya. Bir renk görüyor musun?
Görmüyorum ki. Yok ya, seninki de işte mor pembe biraz.
Hmm, evet. Doğru.
Sen de aşk, neşe, sağlıkmışsın.
E, güzel.
Yani hiç yoktan iyidir. Musab, aklıma bir kurt düştü ama.
Nedir?
Sen Android kullanıyorsun ya. Şu Android'ini ver bakayım. Aşk, neşe, sağlık. Bakalım Android'de var mı öyle bir şey? Bakıyorum Seko. Yok, bu sarımsı bir şey çıktı Seko.
Bakıyorum. Evet.
Değil mi?
Bu daha sarımtırak sanki.
Daha sarımtırak. Sarıya bakıyorum. Sarı turuncu arasıydı bu. Sarı da var, turuncu da var. Zeka, hüzün, sonbaharmış sarı. Turuncu iletişim, coşku, heyecan. Aynı zamanda aşk, neşe, sağlık.
Full artı full.
Hepsi var.
Full artı full. Ya böyle saçma sapan bir şey olur mu ya? Hangi telefonu çıksak auramız değişiyor. Efsane. Ya Instagram'da gördüm. Bir de ciddiye alınacak bir Instagram hesabı yani. Tikli mikli. Adam diyor ki bir ses var videoda. O sesi diyor yaptığınız zaman telefonunuz soğuyor.
Ve bu adam sürekli iPhone trikleri paylaşıyor.
Aynen, ciddiye alınacak bir adam yani. Gerçekten telefonu soğutabilecek mi acaba bir ses? Ne yapıyor arkadaş? Telefon ısınmış mı? Önce bir derecede telefon ısınmış mı ona bakalım. Mod, body temp, object. Evet, tamam. Nasıl lan? Evet. Vücut sıcaklığı gibi otuz altı buçuk derece Seko şu an telefon. Başlatıyorum abi o videoyu, o sesi. Açıyorum sesini.
Var mı bir üfleme?
Ona bakıyorum. Şimdi ölçüyorum bir daha. otuz altı sekizdi, otuz altı altı diyor. Yani.
Bir tur daha dene.
Evet.
Evet abi. Daha da ısındı bu arada. Gerçekten daha da ısındı. otuz yedi. Enteresan. O sesin hani fanı çalıştırarak çıkardığını anlıyorum. Çünkü gerçekten aşağıdan üflüyor. Hani su iPhone'larda bir özellikler var. Belki Android'lerde de vardır, bilmiyorum. Bunda var yani. İçine su kaçtığı zaman şuradan suyu atmak için bir fan özelliği çalışıyor. Bu ses o fanı çalıştırıyor. Ama bence yok ya, bir şey değişmiyor. Benimkinde değişmedi. Ki bu arkadaş yani güzel şeyler paylaşıyor. Genelde gerçek şeyler ama belki burada trollüyordur. Belli olmaz. Sosyal medya. Efsaneymiş. Şimdi büyük bir sorunsal bu. Artık insanlar biliyorsunuz internetten tanıştıklarıyla buluşuyorlar, çıkıyorlar falan filan. Fakat ilk görüşle alakalı bir sıkıntı var. Mesela genelde boyuyla ilgili yalan söylüyor insanlar abi. Onu fark ettim.
Tabii o var, erkeklerde de var.
Evet, erkeklerde var. Mesela boyunu ne küçük tutacaksın Musab, ne büyük tutacaksın. Olduğu gibi söyleyeceksin. Yoksa hayal kırıklığı. Tamam mı? Ne yapıyor hanımefendi? Diyor ki ben diyor grafikerim diyor. Adamım, adam bana boyu bu dedi diyor. Hemen aldım diyor. Telefondan ölçümlemiş ve boyunu bulmuş adamın. Olur mu sence?
Bana olur gibi geliyor.
Ama yani tam karşıdan çekilmesi lazım falan filan gibi şeyler yok mu?
Ya bir de yaklaştıkça aslında cisim daha büyüyor fotoğrafta falan ama üç aşağı beş yukarı bir fikir verir.
Evet, aynen.
Bir on artı on eksisi olur.
Deneyelim. on artı on eksi ciddi rakam. Yani adam bir yetmişim dedi, bir seksen bulabilirsin ya da bir yetmişim dedi, bir altmış bulabilirsin. Hep bir yetmiş
Biz bir tane senin fotoğrafını çekip deneyelim.
yapalım. Ben de iPhone on bir Pro var. Onun da boyu on dört nokta dört santimmiş Seko.
Onu ben kestim.
Evet, on dört nokta dört santim. Bundan kaç tane var ama bakacağız.
Bunu bence önce düzleyelim abi.
Ya bu arada hani aşağı yukarı bir şey verir.
Tabii.
Çünkü telefonu uzak tutmak, yakın tutmak kendine hepsi bir fark.
Muhakkak.
Hatta telefonu biraz şöyle tutsan, hani biraz yamuk tutmuş olsan bile on dört nokta dört santim değişiyor. Musab sence kaç santim?
Yani sen kaç diyordun abi? bir yetmiş küsür bir şeysin.
Civarı bir şey. Kısalmışımdır artık ben. Bir de çektim.
E, yaşlanıyorsun abi.
Boyum yaşlanıyor.
Genç zamanı gibi olmaz.
Olmaz. Olmuyor öyle Musab.
Böyle peş peşe koyuyorum.
Evet abi, bakalım kaç tane olacak. Sonra onu çarpacağız mı?
İşte on dört çarpı kaç tane telefon koyduysak tam dik de durmuyorsun.
on dört nokta dört. Evet. Aşağı yukarı. Ya sonuçta bunu söyleyen insan dikkat etmez.
Yani bir fikir versin istiyoruz sadece.
Evet. bir seksenim diyor adam, bir elli mi? Bu kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir,
bir kırk falan.
bir kırk beşim.
bir kırk beşim ben Seko. Doğru. Sen de bir kırk altı civarısın. O kadar da yani kısayız da bir kırk beşte değiliz ya.
Yani bu şu fotoğraf makinesi senin şuranda dursaydı belki o zaman doğru şeyi verebilirdi ama kimse de böyle fotoğraf çekilmez abi.
Hı hı. Evet. Böyle fotoğraf çekilmez. bir kırk beş değilimdir herhalde.
Bence değilsin.
Yani sence Musa?
Sen bir kırk beşsen ben de bir kırk beşim.
<laughs> Ya benim bildiğim değiliz biz bir kırk beş.
Değil.
Konuyla dalga geçiyorum. Yoksa ben de uzun bir insan değilim. Fakat ben de bir yetmiş, bir yetmiş bir civarıyım. bir kırk beş, bir kırk dört buçuk değilim yani. Değil mi Seko?
Evet.
Efsaneymiş. Daha önce buzu yaktık. Ağzımıza attık, duman çıkacak dediler, çıkmadı. Hintli kardeşimiz iyice coşmuş Seko. Fanta buz, turuncu buhar. Yok artık. Hazır mıyız Musab?
Hazırız.
Bir önce buzu atınca şey çıkacak mı? Beyaz duman. Gördüm ben, çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Kü- çok küçük bir...
Evet. Şimdi buzu atacağım, Fanta'yı içeceğim, turuncu duman çıkacak ha. Sarı kola. Olmadı Seko. Çok şaşırdım. Halbuki olmasını bekliyordum.
Beyaz çıktı.
Beyaz mı çıktı? Allah Allah. Sarı çıkmadı yine. Nasıl beyaz çıktı Musab? Çünkü buz. Ağızda ısınıyor. Soğuk havada da dışarı çıkınca üflüyorlar ya. Böyle duman çıkıyor, buhar çıkıyor. Neyse. Olmadı ya. Şaka bir yana olmasını da beklemiyordum. Efsaneymiş. Abi Shorts, Reels ve TikTok apayrı bir olay getirdi. Gerçekten an, yeni bir anlatım biçimi falan. Biz bu efsane mi gerçek videolarını altı yedi senedir çekiyoruz. Onlarla beraber ama daha da popüler oldu. Mesela şimdi ne yapıyor? Limonu, kurumuş limonu suda bekletecekmişiz. Eski haline dönecekmiş. Benim için o limon gitti demek normalde. Çalışacak mı bakalım? Şimdi iki saattir limon içinde Seko. Alıyorum. Hiç dudak payı bırakmamışsın. Yumuşamış.
Ben bir bardak getireyim sana, ona sık bak.
Evet, ne olacak? Aynen. Yumuşamış ama yani o videodaki gibi eskisi gibi bir limon değil, değil mi Musa?
Evet, belli oluyor deforme oldu.
Değil mi? Eski diye hani kuruduğu belli oluyor. Bir limonun suyunu da sıkalım bakalım. Gerçekten işe yarayacak mı? Bir de yani çıkan su ne kadar limon suyu bir taraftan da. Oo, bayağı limon suyu. Kendisi de limon suyu Seko. İşe yarıyor bence ama
Ama o kuru halinden de sıksak bu kadar çıkar mıydı?
çıkar mıydı onu bile, bilen, bilinemeyecek bir şey bu bu arada. Gerçekten bak, gel bak, şeyi de yumuşamış. Derisi de yumuşamış.
Ha, bayağı yumuşak.
Evet, yumuşamış. Ya doğal olarak suyu geri almış ama o videoda eski haline dönüyordu.
O tabii sıfır muz oluyordu.
Muz, sıf, evet, limonu koyuyorduk.
Muz olarak çıkıyordu.
Sıfır kilometre limon oluyor.
Evet, sıfır kilometre limon oluyordu. Bunda öyle bir durum yok.
Bunda yok abi, kara kara baksana.
Aynen. Ka- kara, Musab sen şey yaparsın kara kara. Efsaneymiş. Çok enteresan bir olay. Telefonun dile gelmesi olayı. Yani konuşuyor telefon da yaptığın şeye tepki vermesi. Yani sen ona bir şey yapıyorsun, o sana bir tepki veriyor. Bak burada arkadaş ne yapmış? Şarja bir takıyor telefonu. O da ona işte teşekkür meşekkür konuşuyor yani, muhabbet.
Konuşuyor mu?
Oluyor mu olmuyor mu? O yolu deniyoruz şimdi. Kestirmeler sekmesine gidiyorum. Sekmesi değil aslında. Kestirmeler uygulaması mı denir buna? Uygulamaya gidiyorum. Ondan sonra şöyle bakalım bakalım bakalım. Otomasyona basıyorum. Kişisel otomasyon yarat diyorum. Ondan sonra şarj şeyine gitmem gerekiyor. Hı, şarj aleti. Sonraki işlem ekle. Metni, heh, metni seslendire basıyoruz. Metin yazıyorum şu an. Oldu. Takıyorum Seko.
Allah ne muradın varsa versin.
Ama bir de bak şey diyor, soruyor bana yapayım mı diye. Ha, çalıştırmadan önce soru kapatıyorum. Tamam, şimdi olacak. Takıyorum.
Allah ne muradın varsa versin.
Allah ne muradın varsa versin diyor.
Tak benimkini.
Seninki de mi öyle campirikli? Seko'ma bak ya. Yapmış arada.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun dedi. Sen gerçekten böyle mi kullanıyorsun bunu?
Evet, Buse de öyle kullanıyor.
Bu seninki ne diyor bakalım?
Allah razı olsun.
Aa, onunki de Allah razı olsun diyor. Musab seninki ne diyor?
Bende hiçbir şey yok abi.
Niye? Bir de imam olacaksın. Gerçekmiş. Videonun burasına kadar geldiyseniz sizi tebrik ediyorum. E bir abone de olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.